I'm a big dog, who you wanna? Yeah. Diamonds on my wrist and on my. I smoke Zaza, I'm in La La off them.
Bu videoyu izlemek istiyorum. Moralimizi düzeltelim. Morali düzeltiyoruz arkadaşlar. Hemen. Bize boş gitarist 100 bits gönderdi. Teşekkürler. Şunu izleyelim arkadaşlar ya. Şunu <laughs> bunu gördüm ben. Kaput açık. Arka tekerlek inmiş. Kaput açık. Bu şahsen bana oldu şu kaput açık olayı arkadaşlar. Bir ara bende Mustang vardı yıllar yıllar önce. Yarışırken yani otobanla, evet gençliğimde yarışıyordum biraz. <clears throat> Arkadaşlar yarışırken kaput açılmıştı. Çok korkutucu bir şey zaten, camı kırdı. Ama tek gördüğün şey şu kadar bir şey. Böyle kaputun altından şöyle ben eğilmiştim, böyle görmeye çalışıyordum. Ve arabayı durdurmuştum hemen böyle köşe, buraya omuz diyoruz biz. Ne ya? Emniyet şeridi. Oraya çekebilmiştim arabayı. Çok korkunç bir şey yani. <clears throat> Bit açıklama. Aa, bir dakika, bir dakika. Bunu izlemeden önce bir şeye bakayım ben. Bit'e bakayım. Bakayım ne demiş bir arkadaş. İlk başta <clears throat> buranın yanlış bir şey olması gerekiyor. Allah Allah. Ha. Mert bize diyor ki abi Türkiye'deki gençlere ne fikir vermek istersin? Ben bir öğrenci olarak öğrenci değil bildiğin köle gibi hissediyorum abi. Üniversiteye gidiyorum, yurt falan bulamıyorum. Her şey pahalı. Dolar 9.80. Tamam, videodan sonra konuşuruz ne demek istediğimi. Kötü Mert demiş bize. Lady Fantasy bize abi demiş. Ondan sonra Cemil Alvar bize abi demiş. Merhaba. İlhan bize abone oldu. Teşekkürler İlhan. Şeye gideyim. Cheers'e bakayım. Cheers ne diyor? Ha, boş gitarist. Abi ben özel hareketçiyim. Cöhüm biz daha yeni geçtik Red Dot'lara. Eski ekipmanlar yeni yeni geç. Ha, teşekkürler. Boş gitarist bize açıkladı. Sağ ol. Teşekkürler. Yeni yeni geçmeye başlamışlar arkadaşlar. Polis özel hareket şeye, optik Red Dot var ya, kırmızı nokta. Ona yeni yeni geçmeye başlamışlar. Tamam yani ondan dolayı herhalde bütçe, eğitim falan ondan dolayı. Tamam. Güzel, sevdim. Çok güzel abi. Optik muhabbeti mükemmel. Biliyorsunuz bende var burada. Göstereyim.
Bu benim optiğim arkadaşlar. Full ekran vereyim. Just chatting yapayım. Bu benim şahsi Aimpoint Pro optiğim. Çok seviyorum şahsen. Biraz büyük, biraz ağır. Tabii yani bu ağır yani o kadar pratik değil. Pratik konusunda, ağırlık konusunda, büyüklük konusunda. Bunun daha küçükleri var. Ama görüş açısı şahane bir şey. Ben bunu geçen göstermiştim. Bakayım ekranda gösterebilir miyim tekrar? Görebilecek misiniz? Görüyorsunuz değil mi arkadaşlar noktayı? <clears throat> İşte bu nokta neredeyse mermi oraya değiyor. Tabii yaptığın ayarlamaya göre değişiyor o da. Şahsen şahane bir şey optik olarak. Ve çok şey yani çok sağlam bir şey. İstediğin kadar düşür, bir şey olmaz buna. Bunlar çok hızlı yapıyor vuruşlarını falan filan. Neyse öyle görünüyor ki polis özel harekatta bunlara geçmeye başlamış. Yani bu tarz şeylere geçmeye başlamış. Ben bunu 450 dolara almıştım arkadaşlar. Herhalde fiyatları halen aynı, 400 küsür dolar. Öyle. Ondan sonra bakayım ne diyor başka arkadaş. Koga 210 iyi yayınlar. Uğur Altın 90 kalmasın bari sağ ol. Alp Aşçı. Selam abi, ben Alp. Nasılsın, iyi misin? Nick'imi değiştirdim. Evet, onu görmüştüm ben. Nesta 200 ya adam korkup kaçsaydı ne olacaktı? Hangisinden bahsediyorum unuttum. Mert bize 50 çiz göndermiş. Tamam. Geçelim tekrar şeye. Videomuza. Ne dersiniz arkadaşlar? Hazır mısınız? Sat falan onlara sonra bakarız ya. Şuna bakalım bir dakika. Bu şey banka soyguncusu arkadaşlar. Şu arkadaş kimse yani bu şüpheli. Banka soyguncusu. İzleyelim. Adama baksana, teker patlak. Yani tekerlek patlak. Kaput da açık bir şekilde. Nasıl hızlı araba sürüyor. Şu anda şey gibi geliyor bana yani böyle saatte 100, 120 mille geliyor. Çizgilere göre saatte şey gibi geliyor bana yani 100, 110 en az yani. En az 110 mil. Bak tekerlek gitti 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 gitti. Tekerlek gitti. Şimdi düştü hızı tabii de.
Bir de arka teker kaybetmek çok kötü oluyor. Araba hani arabanın arkası sallanmaya başlıyor. Bunu izliyoruz arkadaşlar. Bunu izleyelim. Ben bunu izlemek istiyorum şu anda. Sizle beraber. Ondan sonra değiştiririz, öteki şeyi izleriz beraber. O dediğiniz şeyi. Ses yok değil mi şu anda videoda? Evet. Ses açık. Evet, herhalde videoda ses yok. Herhalde açılacak. Hah. Tekerleği kaybetti. Şu anda jantın üzerinde değil mi? Niye kıvılcım çıkmıyor? Yok, cama bakarak sürüyor yani. Evet, altta camı görebiliyorsun da. Bu adam o tekerleksiz nasıl bu kadar ilerleyebiliyor ya? Allah Allah. Polisler neden pit atmıyor diye bir tanesi. Polisler pit atmıyor çünkü arkadaşlar bazı polisler pit sertifikalı değil. Bazı departmanların pit kuralı yok. Yani adamlar istemiyor. Onun tehlikeli olduğu için. Sebebini bilemiyorum yani. Evet, abim diyor ki araba önden çekişli. Evet, önden çekişli. Ben şey olarak düşünüyorum, hani arkada tekerlek olmadığı için arabayı sürerken arabanın arkası sallanmaya başlıyor. Kontrolü kaybetmek çok kolay oluyor. O adam nasıl kontrolü halen kaybetmedi diye düşünüyorum yani. O hızlarla. Hah, trene denk geldi. U dönüşü yaptı. Ulan tam trene denk geldi. U dönüşü yaptı. Türk polisi olacaktı orada. Tekerleklerine bir ateş açacaktı. Amerika'da böyle bir şey yok. Yapamıyoruz biz onu. Yetki diyoruz değil mi abi? İşte o yetki de bizde yok. Tekerleklere ateş etme.
<clears throat> Amerika'da silah hiçbir şekilde uyarı adına kullanılmaz. Silah sadece kendini savunma, hayati tehlike. Ona benzer bir şey varsa o şekilde sadece kullanılır. Başka adamlar, buradaki sistem bir sistem. Silahını kullandığımız sadece o amaçla. Başka hiçbir şekilde silah kullanamaz. Tabii bir hayvan olayı, tabii hayvan sana saldırıyorsa aynı muhabbet falan. Çünkü tabanca kullananlar bunu bilir. Kullanmayanlar bilmez de. Tabancayla ateş açıp hedefini vurmak çok zor. İnanılmaz zor. Hele hele bir de o hedef hareket ediyorsa, sen de hareket ediyorsan hem çok zor oluyor. Şu an bu çekim helikopterle yapılıyor. Ya bunun sesi niye yok ya? Hoşuma gitmedi sesi olmaması. Bu adam kaza yapmayacak mı? Aha kaçıyor. Bir dakika. Şuraya böyle ilerleteyim. Sesi olsa ilerletmezdim ama sessiz olduğu için ilerlettim. Yok, genelde helikopterde anons yapıyorlar işte, buraya gidiyor, sağa gidiyor, sola gidiyor, bilmem ne falan bilgi veriyor. Onu dinlerdik hiç olmazsa. <laughs> Abi Türkiye'de kameramanlar bile pit atabiliyor. Kesinlikle inanıyorum ben sana. Bu arkadaş kaçışın sonuna gelmeye başladı. Genelde kaçarken arkadaşlar kaza yapıyorlar. Açıyor kapıları, koşuyorlar. Kaçıyorlar. Genelde böyle. Şahsen ben o kadar kovalamacaya girdim. Hiçbir tane kovalamaca bitip de adam arabanın içerisinde tamam gel beni tutukla demedi yani. Her kovalamaca sonunda hep kaçtılar yani. Kapılar açıldı, kaçtılar. Biz de kovalamaya başlamıştık onları ayakla. Koşarak. O şekilde yakalamıştık genelde. Bak polisleri kaybettiğini sanıyor. Aha! Banka soyguncular. Bak bak maskeler. Aha! Birisi kızı alsın. Birisi oraya bak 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 bak. Şu polis buna gidiyor. Bir polis buraya. Bu tehlikeli bir durum bak. Bu adam dönüp ateş açabilir. Bunlar silahlı. Yat yere yat yat yat. <laughs> Aa, mükemmel ya.
Aa, köpek. Yok yok, vurulmadı, kendisi yere yattı kendisi. Artık yoruldu, tamam bitsin dedi. Bak tekrar. Burada kızı aldılar. Tabi SWAT zaten takip ediyor bunları. Ama SWAT için biraz geç. Bildiğin cadde polisleri işi halletti. Ha, SWAT'lar da cadde polisleri zaten, onlar farklı insanlar değil ki. Bak şu. Bak vurulmuyor. Sadece kendisi artık yoruluyor, pes ediyor. Bunlar normal yani. Defa bana da oldu yani. Adam diyor tamam artık bitti, bakıyor. Ah bak. Ah. Hadi gel abi gel al. Al abi al. Organize olayı gerçekten Amerika'daki polis sisteminde organize mükemmel arkadaşlar. Kendim şahsen yaşadım tabii olayı. Bayağı ya, güzel bir sistem. Olmak zorunda. Çünkü polislerin karşılaştığı suçlular bayağı tehlikeli. Ondan dolayı organize olmak zorundasın hayatta kalmak istiyorsan. Ki hepimiz hayatta kalmak istiyoruz. Hangi bilgisayar oyunu gibi değil mi arkadaşlar? Şu anda tam sanki bilgisayar oyunu. Öteki polis yalnız başına orada. O tehlikeli ama iyi ki adamı alabildi yani. Hah, öteki polis gelip yardım etmiş. GTA 5 yıldız. Yok ya, 5 yıldız diye ben şey 3 yıldız diyelim. Neyse ya şuraya.